Evet sevgili dostlar bakın. <laughs> Maşallah diyelim. Benim torunum Akif'e maşallah diyelim. Şimdi meyveleri suluyor bakalım. Sula bakayım oğlum, sula. Yani kış günü su nedir diyeceksiniz ama ya kurak maalesef kurak, yağmur görmedik, yağmur yağmadı. Bakın şimdi oğlum ona değil, ona değil, ötekileri o senin o <laughs> maştabandan bir şey anlamaz. Bak, yukarıdakilere, eriklere git, eriklere. Aferin. Aferin. Ay maşallah subhanallah. Evet, eriklerimizi suluyoruz. Sevgili dostlar, eriklerimizi sularken şu eriğin halinde görüyorsunuz. Zannederim bakın. Çiçek açmış. Eriklerimiz böyle ufak saksılarda çiçek veriyor. Başladılar vermeyi, ne yapacağız bilmiyorum. Bunlar bu çiçekleri meyve yapamazlar, döküyorlar ama uyanmışlar. Evet sevgili dostlar, şuraya bakın. Çiçeklerimiz burada. Uyandılar maalesef. Maalesef hava çok kurak gitti, sıcak gitti. Biz hala daha Mayıs ayını yaşıyoruz, bilmiyorum. Yurdumuzun başka yerlerindeki vatandaşlar üşüyordu belki ama biz 20 derece sıcakta terledik ve yazın ortasındaymış gibi meyve suluyoruz. Bizim Akif torun bu işi güzel beceriyor ve beğendi, hoşuna gitti. Gördüğünüz gibi sulama işi yapıyor. Dualarınızı bekliyor. Maşallah, subhanallah diyelim. Çocuklarımızı böyle yetiştirelim. Ve çalışsınlar. Ağaçları, çiçekleri sevsinler, hayvanları sevsinler. Evet. Kedilerden biraz... Akif, kedilerden korkuyor muydun sen? Korkmuyorsun değil mi? Evet, bence de. Bence de korkmuyorsun. Evet. Aferin oğlum. Aferin. Evet çocuklar. Tatilde çocuklarımızın artık başka işlerle uğraşmasını istedik. Beyaz cama baka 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 çocukların gözleri yoruldu. Biraz da başka şeylerle ilgilenirseler güzel olur tabiat ortamında, temiz havada bir uğraş hazırlayalım onlara. Gördüğünüz gibi çok hevesle çalışıyor. Dede beni yor diyor, ben yorulmuyorum diyor. <laughs> Evet, şimdi geliyor hemen. Oğlum biraz yavaş ol bak, yorulursun.
<laughs> Yorulmak mı istiyorsun? Akif, bak şimdi arkadaşlarına ne söyleyeceksin buradan? Hani arkadaşlarına bir çağrıda bulun. Tohum diksinler, çiçekleri sulasınlar, değil mi?
Evet.
Ağaçları sevsinler.
Evet.
Maşraba ellerine alıp bir suyu, bir fidanı sulasınlar, değil mi?
Evet.
Kendilerini meşgul etsinler.
Hı hı.
Artık bu tatil süresince beyaz cama bakmasınlar, değil mi?
Evet.
Telefonlardan, televizyonlardan uzak dursunlar, değil mi?
Evet.
Aferin oğlum. Sen uzak duruyorsun, değil mi?
Hı hı.
Hatta bu arada sen şeye de başladın, değil mi?
Evet.
Ne o? Dün bir şeye başlamıştın. Deme, deme, boş ver.
Namaza.
Heh, anladım. Tamam. Sulamaya başladın. Suluyorsun. Aferin. Bu son fidanı suluyorsun, değil mi?
Hı hı.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Dedene yardım ettin. Çocukların hepsi dedelerine yardım etsinler, değil mi?
Rica ederim. Evet.
Babaannelerine, dedelerine yardım etsinler, değil mi oğlum?
Evet.
Aferin oğlum. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bir el salla arkadaşlarına. Evet. Görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın.
Okulda buluşuruz de.
Okulda buluşuruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
O. <laughs> Tamam. Teşekkür ettik.